Sınavı kolay olan bir ders acaba öğrenciyi ne kadar geliştirebilir? Ya da bir olimpiyat şampiyonu kolay antrenmanlarla mı acaba şampiyon olmuştur? Hayır. Vücudunu en zor sınırlar olan acıyla tanıştırmış, kasları o zorluklara dayanabilmek için yırtılmış, sonradan tamir olmuş ve güçlenmiş ve şampiyonluğu öyle kazanabilmiştir. Tıpkı bir demircinin ateşte dövdüğü demir gibi zorluklar da insanoğlunu dövecek, sınayacak, ham bir varlıktan kıymetli bir varlığa dönüştürecek. Sen de güçlü ve büyük bir insan olabilirsin. Tabii bunun tek bir şartı var: sabretmek. Bu dünyadaki hayatın her zaman kahve gibi olacak. Ne kadar acı olursa seni o kadar uyandıracak, ruhunu o kadar canlandıracak ve senden eşsiz bir insan meydana getirecek. Ancak bu zorlu süreçte bize yol göstermesi gereken yegane pusula sabırdır. Ehl-i Beyt imamları da bu ilahi hikmeti en güzel şekilde yaşamış ve bize miras olarak bırakmıştır. Mesela İmam Cafer Sadık aleyhisselam bir sözünde şöyle buyurur, der ki: مَا مِنْ بَلِيَّةٍ تَنْزِلُ عَلَى عَبْدٍ مُؤْمِنٍ اِلَّا كَانَتْ لَهُ ف۪يهَا خَيْرٌ اِذَا صَبَرَ. Bir mümine inen hiçbir bela yoktur ki sabrederse onda onun için bir hayır olmasın. Peki sabır nedir? Pasif bir bekleyiş midir? Kesinlikle hayır. Sabır, zorluk ateşinde yanarken bile umudunu korumak, adaleti gözetmek ve hedeften sapmama iradesidir. Kahvenin acılığına katlanıp onun uyarıcı gücünü almayı seçmek gibidir sabır. Hayatın en acı tecrübeleri de böyledir. Onlara sabırla katlanırsak bizi elbette ki daha bilge, daha güçlü, daha uyanık bir insan yapma gücünü de elde edebileceğiz. Rabbimiz her zorluğun içinde bir kolaylık gizlemiştir. Yeter ki biz ona sabredelim ve ona güvenelim. Bakınız Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Sadakallahul aliyyul azim. Elbette ki zorlukla beraber kolaylık vardır ve şüphesiz her zorlukla beraber kolaylık vardır. Unutmayın, hiçbir başarı kolay gelmez. Kimse sadece rahatlık ve tatlılık içinde olgunlaşamaz. Eğer hayat size bugün acı bir kahve sunuyorsa ona sırt çevirmemek gereklidir. O fincanın dibinde bizi uyanık tutacak ve daha yükseğe taşıyacak sert ve keskin bir gücün gizli olduğunu bilmemiz gereklidir. Siz hayatın zorluklarına sabırla göğüs gererek içinizdeki usta pilotu ortaya çıkarmalısınız.